Alanya Belediyesi ilçenin kültürel mirasına sahip çıkmak adına birçok yapıyı ayağa kaldırırken bu tarihi yapılara ulaşabilmek için de çevre düzenlemeleri gerçekleştiriyor. Belediyenin bu kapsamda yaptığı çalışmalar neticesinde dokuz projesi ödüle layık görüldü. Şimdiye kadar kültürel miras alanında yapılan projelerin maliyeti yirmi milyon T L'yi aştı. Devam eden restorasyonlarla birlikte bu rakam yirmi beş milyon lirayı bulacak. Alanya Belediyesi'nin kültürel miras projelerinden Hasan Ağa Konağı, Hıdrellez Kilisesi, Sedre Köşkü, Alanya Belediyesi Mutfak Kültürü Evi, Geleneksel Alanya Evi ve Bedesten Çarşısı ayağa kaldırıldı. Sedre Köşkü tahsis amacına uygun olarak iç mekan düzenlemeleri yapıldıktan sonra Alanya'nın Anadolu Selçuklu Devleti tarafından fethedilişinin sekiz yüzüncü yılı kapsamında ziyarete açılacak. Tarihi Kentler Birliği tarafından iki bin on sekiz yılı Süreklilik Ödülü ve altıncı Akdeniz Belediyecilik Proje Yarışması üst yapı çalışmaları kapsamında üçüncülük ödülüne layık görülen Alanya Belediyesi Mutfak Kültür Evi de açılışı bekliyor. Bedesten Çarşısı da projelendirme ve onarım çalışmasıyla kültürel değerlerin korunması açısından büyük önem taşıyor. Belediye tarafından gerçekleştirilecek bu çalışmayla Alanya Kalesi'nin önemli anıt eserlerinden birisi olan ve yıllardır atıl vaziyette duran Bedesten yapısının özgün fonksiyonunda restore edilerek korunması hedefleniyor. Alanya Kalesi Kızılkule Tophane Ekseni proje alanı içinde yer alan geleneksel Alanya Evi'nin kamulaştırılması ve restorasyon çalışması tamamlandı. Öte yandan tarihi yapıların çevre düzenlemesi ve yollarına ilişkinde çalışmalar gerçekleştirildi. Alanya Kalesi Teleferik Ehmedek Arası Çevre Düzenleme Projesi birinci etabının uygulanması tamamlandı. Teleferik İçkale Yürüyüş Yolu Bağlantı Projesi de hayata geçirilerek yürüyüş rotası oluşturuldu. Alanya Kalesi Hisariçi Mahallesi Yaya Yolları düzenlemesi gerçekleşirken önümüzdeki günlerde Tophane Mahallesi Yaya Yolları içinde gerçekleştirilecek. Oba Medresesi'nde onarım çalışması halen devam ediyor. Alanya Kalesi Ziyaretçi Yönetimi ve Sirkülasyon Projesi, Tabiat Varlıkları Kurulu'yla diğer kurum onaylarını bekliyor. Kadıpaşa Mahallesi Ayşe Yavuzevi geleneksel konut dokusunun önemli örneklerinden birisi olan Hacı Karanfil Konağı'nın onarım çalışmasına da önümüzdeki günlerde başlanacak. Alanya Kalesi Hisariçi Mahallesi'nde Vakıflar Genel Müdürlüğü mülkiyetinde bulunan ve Kale Selçuklu dönemine ait en önemli anıtsal yapılarından birisi olan Akşebe Sultan Mescit ve Türbesi'nin belediye tahsisinin sağlanması için protokol imzalandı. Kalenin en çok ziyaretçi donanımının gerçekleştiği Teleferik İçkale güzergahında bulunan tescilli yapının onarım çalışmasının iki bin yirmi bir faaliyet döneminde gerçekleştirilmesi planlanıyor. Alanya Kalesi Arasta'nın da hizmete açılmasıyla kalenin cazibesi artacak.